Kripto para dünyasından hepinize iyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Bugün Bitcoin'i sizlerle detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağım ama fazla zamanınızı almayacağım. Bu önemli. Önemli ve çok çok önemli detaylar söz konusu aslında bana göre. Bu yüzden dikkatli dinlemeniz sizin faydanıza olacaktır diye düşünüyorum. Hemen geçeceğim küçük fotoğraftan büyük fotoğrafa. Büyük fotoğrafta çok daha tehlikeli unsurlar söz konusu. Onları hemen sizler için değerlendireceğim arkadaşlar. Küçük fotoğrafla hemen başlıyoruz arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi aslında daha önceki videoda öncelikle Bitcoin 53.000 bölgesine ardından da 30.000 bölgesine gelecek diye bir video paylaştım. Ama 55.000 bölgeleri kırılınca hareketin 64.000 bölgelerine kadar gidebileceğini düşündük ama büyük bir fake hareket olarak karşımıza çıktı. Ve şu an için kademe olarak bir düşüş potansiyeli içinde olduğumuzu görüyoruz. Burada önemli olan birkaç tane detay var. Önemli, dinleyin bence. Sizlerin çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Tekrar bunu belirtmek istedim. 4 saatlikte arkadaşlar daha önce söylemiş olduğum alıcıların olduğu bölgeye doğru tekrardan 222 günlük EMA'yı test etti. Ve bu bölgelerde gelgitler yaşıyor. Bu bölge gerçekten önemli bir bölge. 4 saatlik zaman aralığında. Bu bölge eğer kırılmasa akabinde buradan tekrardan tepki alıp kademe olarak yukarı yönlü bir hareket yapması beklenir. Bakın bu klasik bir harekettir. Bu yüzden de işte 44.000 veya 43.000 bölgenin belli bölgelerine kendinize göre stop belirleyip bu bölgelerden sonra takip edilebilir. Klasik matematiksel veriler ışığında ben sizlere böyle yapın diye söylemiyorum. Öncelikle çünkü burada kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden sadece senaryolar üzerinden olayı değerlendiriyorum. Şimdi 4 saatlikte olay böyle ve çok kritik bir bölgede. Şimdi günlük baza geçelim arkadaşlar. Günlük bazda da arkadaşlar bakın Fibonacci ortalamasının kırıldığını ve klasik matematiksel veriler ışığında bakın şu görmüş olduğumuz alanı tekrar sizlere özellikle göstermek için, yani klasik bir veridir bu aslında. Normal şartlarda tepe bölgesi geçilmişse geçildikten sonra şu bölgeye tekrar geri çekilip retest yapılıp bu bölgeden sonra alım yapması beklenir. Ama görmüş olduğunuz gibi Bitcoin hiçbir şekilde bu bölgelere geri gelmedi ve bu alan retest için hiçbir şekilde çalışmadı. O yüzden destek ve direnç bölgeleri bana göre daha değerlidir diye hep bundan bahsediyorum sizlere. Burada bakın 46.800 bölgesi kırılmış. Eğer zaten siz şu bölgede alım yapmadıysanız, çünkü neden? Burada kırılım, kırılımdan sonra retest, zaten benim için alım bölgesi burası aslında, burası değil. Burada zaten trenin kaçmış olduğu bölgedir. Öncelikle onu da belirteyim. Yani tekniksel veriler ışığında bazı şeyleri değerlendiriyorsanız veya tekniksel olarak belli şeyleri öğreniyorsanız arkadaşlar sadece belli kalıplara girmeyin diye bunu anlatıyorum sizlere. Bunun dışında arkadaşlar bakın kırılım geldi yukarı yönlü. Bunları es geçelim. Gitti gitti ve akabinde şu an için düştü. Düştükten sonraki yerler bizim için önemli. Bakın burada günlükte Fibonacci ortalamam tekrar kırılmış, test edilmiş ve büyük bir baskıyla satış yemiş. Bu gerçekten tehlikeli. Şimdi haftalık baza geçelim. Orası çok daha tehlikeli boyutlarda. Bakın arkadaşlar haftalık bazda şu görmüş olduğumuz hatta dolar paritesine gelelim. Destek ve dirençler yok. Biraz daha net. Bakın burada kırmızıya çizmişiz. Hak ediyor çünkü bunu. Bu görmüş olduğumuz arkadaşlar bizim bearish engulfing dediğimiz bir mum şekli ve tehlikeli bir mum şekli. Bunu gerçekten bilmek gerekiyor. Eğer bakın bugün tepki alımlarıyla beraber tekrar yukarı yönlü bir hamle gerçekleştirmez ise ki büyük tehlikelerin olabileceğinin bir göstergesidir. Bakın tekrar belirtmek istiyorum. O yüzden dananın kuyruğunun kopacağı dönem gerçekten bugündür diye düşünüyorum ben.
Şimdi bu mum üzerinden değerlendirirsek arkadaşlar bu bearish engulfing mumlar normalde yutan mumlar ve tepe bölgelerinde gelen mumlar ve üst bölgesinde milim bile iğneleme yok. Bu açıdan biraz daha tehlikelidir. Hemen senaryolar üzerinden konuşuyorum. Bugünkü kapanışını, geceki kapanışını bu seviyelerde gerçekleştirir ise bana göre şu mumun içerisinde gerçekleştirmesi, yani şu bölgelere kadar bile normal 48.000 bölgelerine kadar gerçekleştirirse arkadaşlar bunda 3 tane senaryo vardır benim için. Birincisi fake hareketlerle tekrardan alıcıları piyasaya çekmek için, ki bu haftalık bazda olduğu için arkadaşlar 3 günlük, 5 günlük, birkaç günlük bir olay olmaz. Öncelikle bunu söylemek gerekiyor. Yeni haftalık mumlarda arkadaşlar tekrardan şu görmüş olduğumuz mum nerede kapanacaksa bu önemli. Onun %50 bölgesine kadar bir yukarı yönlü iğneleme yaptırıp ardından büyük bir satış yaptırabilirler. Bu bir. İkincisi, bu mumlardan sonra klasik olarak gördüğümüz hareket ikili tepe formasyonudur. İkili tepe formasyonu yaptırıp çok büyük sert satış gerçekleştirebilirler. İkincisi. Üçüncüsü ise arkadaşlar son görmüş olduğumuz mumun 3'te 1'i kadar bir iğneleme ve sert satış baskısı. Yani bunlar görebileceğimiz 3 tane senaryo. Tabii ki bunların hiçbiri kesinlik ifade etmez. Klasik olarak matematiksel veriler ışığında görmüş olduğum tekniksel veriler ışığında söylüyorum arkadaşlar bunları. Dikkat etmek gerektiğini söylüyorum. Bunu söylemek demek piyasadan bir anda korkun, piyasadan çıkın kaçın anlamında olan bir şey değil. Bunun kararını sadece siz verebilirsiniz. Siz kademeli ve stoplu bir şekilde ilerlediğiniz sürece arkadaşlar piyasada fake hareket bile olsa bundan faydalanabilir. Bakın faydalanabilir. En az zararla bile eğer işlem açıyorsanız, ters bir anda işlem açtıysanız bile en az zararla kurtulabilirsiniz. Bunun da tek yolu disiplinli bir şekilde ilerlemek, belli destek ve direnç bölgeleri ışığında kendinize göre belirlemiş olduğunuz risk getiri analizleriniz doğrultusunda stop kullanmaktır arkadaşlar. Kısa vade, orta vade, uzun vade hiç fark etmez. Nereden işlemi açtıysanız onun belli getiri, risk getiri analizi doğrultusunda stopunu kullanmanız gerekir. İşlemleri bu şekilde disiplinli bir şekilde ilerletirseniz bu sizlerin her zaman faydasına olacaktır diye düşünüyorum. Bu hareketten sonra arkadaşlar normal şartlarda şu görmüş olduğunuz bölgelere kadar gelmesi normal olarak kabul edilir 42.000 bölgelerine. Ama bu bölgelerde geçilirse işin rengi değişir. O yüzden dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bunları kapattıktan sonra arkadaşlar bakın şurada normalde bakın 1, 2, 3, 3 tane tekrardan bizim için önemli olan benim yani Three White Soldiers dediğimiz mumlar var. Yani her mum diğer mumdan biraz daha hacimli ve bu zaten trendler açısından çok daha güçlü bir yükselişi gösteriyor ki ondan sonraki mum da bu yükselişi göstermiş. Ama bu mum tehlikeli. Üstüne basa basa söylüyorum tehlikeli olduğunu. Çok ama çok dikkat etmek gerekir. Senaryolar doğrultusunda tekrardan sizlere söyledim. Normal şartlarda bakın yatırım tavsiyesi vermeden tekrar belirtiyorum. Ne zaman işlem açarsanız açın arkadaşlar. Boğa döneminde bile olsa kesinlikle sermayenizin %20'si %25'i işlemlerin içinde olmaması gerekir. O sizin sigortanız. Bu gibi yatay piyasa veya yönü tam olarak artık belirlenmemiş gelgitlerin çok yaşandığı dönemlerde de Minimum %40, bana göre %50'den olması biraz daha mantıklı olur. Nakitin piyasada olmaması gerekir. O, yani sigortanızı biraz daha arttırmanız gerekir bu dönemlerde. Bu önemlidir. Geri kalan elinizde olan sermaye ile de kısa vade veya orta vade, bu sizin kendinize göre belirlemiş olduğunuz stratejilerinize göre değişir. Belli oranlarda o parayı değerlendirmeye çalışırsınız piyasadan. Tekrar söylüyorum, gel gitler olsa bile hemen şuradan mesela 4 saatliğe geçip biraz daha net bir şekilde anlatayım. Şimdi beklentilerimiz ne olursa olsun arkadaşlar. Bakın Tether paritesine geçeyim. Normal şartlarda burası tepki bölgesi ise aşağı bölgelere hemen mesela 43.500 bölgesine stop konulabilir. Klasik veriler dışında söylüyorum. Akabinde yukarı yönlü bir hamle gelecekse kademeli stoplu bir şekilde takip edersiniz. Ve eğer ters bir hareket gelecekse burada en az riskle görmüş olduğunuz gibi stop bölgeniz vardır. Çok küçük bir kayıpla tekrardan stop olursunuz ve piyasadan çıkmış olursunuz. Bunlar önemli detaylardır. Ve işlem açarken her zaman bu şekilde ilerlemek en doğru olandır. Yani stoplu bir şekilde. Tabii ki bu sizler için doğru olmayabilir. Doğru yerde stop açmamış olabilirsiniz. Onda riskleri farklıdır. Bu da çok ayrı bir detay arkadaşlar. Şimdi Bitcoin için söylemiş olduğum şeyler bunlar. Tekrar kısa bir şekilde bahsediyorum. 4 saatlik baza baktığımız zaman buradan tepki almayla yukarı yönlü gitmesi beklenir. Çünkü burası alıcılı bir bölgedir. Haftalık ve günlük mumlara baktığımız zaman günlük mumda Fibonacci ortalaması kırılmıştır. Tehlikelidir. Ve orada net bir şekilde şunu söylemek gerekir bana göre, tekrardan biz 46.800 bölgesi üzerine geçemezsek aşağı yönlü hareket gelir ki burası ana, tekrar söylüyorum, ana destek bölgesidir ve önemlidir. Haftalık baza geçiyorum. Bu bölgenin altındaki bir kapanış tehlikeli boyutlar getirir. Kapanıştan sonra tekrar retest için bu bölgelere doğru hareket gelebilir. Senaryolardan bahsettim ve akabinde büyük düşüş gelebilir. Haftalık bir analiz olduğu için arkadaşlar bunun için işte 3 gün sonra veya 5 gün sonra bunların gelebileceğini söylemek mümkün değil. Haftalık bazda incelediğimiz uzun vade yatırımlar için bir grafiktir arkadaşlar. Ama tabii ki önemlidir. Çok çok önemlidir. Bence dikkat etmek gerekiyor. Çünkü büyük fotoğrafı görmeden küçük fotoğrafların incelenmesi hiçbir zaman doğru sonuçlar vermez. Önemli detaylardan birisi. Yani biz 46.000, yani şu son görmüş olduğumuz mumun alt bölgesi ki önemlidir bana göre, 45.400 bölgeleri altında bir kapanış gerçekleştirirsek bu gerçekten tehlikeli olma ihtimali yüksek. Dediğim gibi tepki alımları gelebilir. Bu 3 gün sürebilir, 5 gün sürebilir, bir hafta sürebilir, bilemezsiniz. Tepki alımlarından sonra çok daha dikkat etmek gerekiyor. Ama tekrar söylüyorum, bugünkü geceki kapanışı görmek şart. Çünkü buradan tepki alımlarıyla bu mum bugün 50.000'de bile kapatabilir Bitcoin. Bunu bilmemiz mümkün değil. Senaryolar üzerinden sadece bahsettik. Ethereum'a geçmek istiyorum. Çünkü aynı senaryo Ethereum için biraz daha tehlikeli boyutlarda. Neden derseniz bakın 1, 2, 3 tane mum var burada. Bu görmüş olduğunuz mumların her birinde volatilite açısından bir düşüş olduğunu ve düşüşten sonra gelen engulfing'in çok tehlikeli olduğunu söyleyebilirim. Yani bu çok daha tehlikeli bir, yani Bitcoin'den daha tehlikeli bir senaryo var burada aslında. Çünkü kendinden önceki 3 tane mumu yutuyor. Bu biraz daha tehlikeli ve 1438 bölgesi kırılmaya çalışılırsa Ethereum için de arkadaşlar tekrar söylüyorum, Belki kısa bir fake hareket, belki hiç fake hareket bile gelmeden sert satış da yiyebilir ama o saatten sonra aşırı dikkat etmek gerekiyor. Bu yüzden 1438 bölgesinin Ethereum'da çok ama çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Günlük kapanış hala bu bölge altında gelmedi. 4 saatlik kapanış olsa bile dikkat etmek gerekiyor. Günlük kapanış da bu bölge altında olursa işin rengi değişebilir. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İhtiyaç gördüğümde akşam tekrardan sizler için video paylaşabilirim. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. İhtiyaç gördüğüm her an sizler için zamanım olduğu sürece de buradan video paylaşacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.